İkinci part hoş geldiniz. Video yetmedi, hemen bir şeyler çıkıyor. Şimdi buradaki figürleri göstereceğim. Üçüncü part olacak. Evet, buradaki figüründe aşırı az, kısa video olacak. Veya şurada bir ekmeğimiz var. Bu ekmek çok tatlı bir ekmek. Şimdi ben şu ikisi de bu lastik bir ekmek, sert değil hatta, bakın. Esneyebiliyor. Sonra benim tavşan serisinden bir tane bardağımız var. Sonra şöyle bunu bu ikisi aynı yerden çıktı. Sonra da bu da çıktı aynı yerden. Mayonez. Şimdi diğerlerini de göstereceğim. Üçüncü part olmayacak. Bu videoda göstereceğim çünkü yoksa video çok kısa olacak. Ay, açılmış. Evet. Tepsimiz var. Burada Pepsi gibi bir şeyimiz var şöyle. Sonra şeyimiz var. Bunun ismini bilmiyorum. Ama her yerde görüyorum. Sonra böyle gittiğimiz var, noodle. İki tane noodle'ımız var. Bir küçük bir büyük noodle. Sonra böyle tatlış tatlış bir içeceğimiz var. Reçel, ay kurabiye, çay. Bardak getirin doldurayım veya avucunuza. Hadi çık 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 çık. Evet, bir de böyle bir renklendirici var. Renk veriyor hatta. Açayım size vereyim renk. Çayınıza bir de bunu koyayım. İçmeyin be. Bakın hatta göstereyim. Bakın renk veriyor. Bir de koyayım, çayınızı uzatın. Aha, döktüm. İçebilirsiniz. Ve sizi seviyorum. Öptüm. Aynı gün çekiyorum hepsini bu arada. Bye bye. Videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bye.